Geldim.
Alo. Geldi.
Yeni bölüme geçtik ya. Görev 10.22. Solucanın Mujdecileri. Yakma kartı yakayım mı? İstiyor musunuz güzel silah? Hayır değil bak. F'e bas. Bu senin ekranı mı? He bak fazla bastım. Ha dur dur. Alican ekranı.
O bendim kanka.
Alican. Allah Allah. Kanka bilmiyorum.
Can yok mu can ya?
Bende şu an var. Ne istiyorsunuz silah? Pompalı isteyen var mı?
Yok canım. <scoffs> Karabina.
Bu bölümü biz oynamıştık arkadaşlar.
Kanka yemin ederim. Kanka karabina
Hmm.
isteyen varsa alsın böyle karabina. Oğlum bak karabina. Karabina değil.
Karabina. Karabina. Kara minare.
Uf,
Şu kapıyı Nuri. Ne rahatsız herifsin ya.
Nurullah Türkçe ile tanışıyor. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Niye burada can yok? Benim cana ihtiyacım var.
Edebilir miyim? Biz bu bölümü oynamamış mıydık?
Bana da öyle geldi lan.
Hayır burası bizim başlangıç yerimiz. Burası safe zone.
Açıyorum. Geliyorsunuz mu?
Aç hadi aç. Sormadan açıyorsun zaten. Bak buralar temiz. Ay benim silah mı la bu? Değilmiş.
Vahşi dev geliyor.
Dev geliyor beyler.
Sık Alican.
Dev geliyor beyler. Dev geliyor. Aynen. Koca olanlar da var.
Alihan şey yapsın. Büyüye sıksın.
Var ya manyak edeceğim. Hayır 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 hayır. Kim vuruyor la bana? Dev ölmek üzere.
Aa.
Dev ölsün kalan kolay. Ay devin altında kaldım ben.
Beyler acayip pis tecavüze uğruyorum şu an. Ne geldi bunlar? Ne biçim geldi böyle ya?
Alihan'ı kaldırıyorum.
Bayıldım. Oğlum bunlar hep kalkanlı lan.
Kalkanlı bunlar ölmüyor ya.
Devrildi.
Öleceğim.
37 canım var.
Alihan arkanda.
Biz bu dalgayı atlatabileceğiz mi?
Ha, Nuri tuttu beni, tuttu Nuri Nuri.
Arkanda Muhammed.
Oğlum bunlar ne biçim? 7 canım var Allah. Ben de düştüm.
8 canım da benim var. Ben de düştüm. Ediyorum. Kanka bunların hepsi zırhlı.
Nuri şu dalgayı atlatırsak sen olabildiğince direnmeye çalış. İkimiz de yakınız. Al.
Nurla sen şeye bak, ben kaldırırım diyecek.
Ben Alihan'ı da kaldırıyorum. Rahat olun.
Oğlum herkesi kaldırdı.
Ha.
Alican tek canım almadı kanka.
Ay pardon.
Sağ ol kanka. Zaten yoktu, artık hiç yok.
Anlı şanlı Trabzonspor'umuz gol attı beyler.
Toplayın gelin. Ha, orada bir şeyler var. Çanta manta var.
Alet takımı olan var mı?
Sargı bezi var. Gelin alın. Benim ihtiyacım yok. Çanta var.
M16 var burada.
Mermi falan var gelin.
Şurada M16 var beyler. Mermi var. Ben pardon. Kimdi o?
Kanka ne bileyim koşarak geliyordun ya. <laughs> Zombi sandım. Kanka bir tane sıktım ben sana ya.
Arabaya binin diyor herhalde.
Kanka alarmı çalın diyor. Çalmayın. Gel beyler.
Ya oğlum oluyor öyle şeyler. Allah niye bu kadar takılıyoruz buna?
Şurada bir şey var gelin.
Alihan da bana sıktı. Şimdi ben de ortalığı verveleye vereyim.
Doğru söylüyor. Ben de ona.
Oluyor da bu yapıyoruz yani bu boku amına. Oyunun içinde olan bir şey. Buna takılmamak lazım bu kadar.
Oğlum yanlışlıkla tarayabilirsin yani.
Ha. Yani canın sağ olsun kardeşim. Ne yapalım yani? Gittim o yüzden çömelerek oynuyorum bütün oyunu yani. Millete sıkmayayım, sıkılmayayım diye. Bunlar olabilecek şeyler ya.
Çanta var gelin.
Çünkü Nuri gibi kimse birbirine bilerek sıkmıyor yani.
Silah var M16.
Aa, M16. Nuri bilerek sıkıyor ayrı. Vallahi acayip bir şey geliyor ya.
Mermi ihtiyacı olan varsa burada. Mermi ihtiyacı olan bu arabaya.
Aa dur ekran dondu. Ananı sikeyim SC'ye bastım. Yardım edin.
Büyük oğlan düştü.
Vay anana.
Koca oğlanın kolu koptu.
Geber ibnenin çocuk geber.
Oğlum sıkma Nurullah sıkma. Sıkma kankam. Gereksiz yere benzin menzin patlatma.
Kanka ölmeden önce şey yapacaktım da. Canım gitti ya. Sargı bezi olan var mı?
Beyler burada güzel bir dürbün var. Benim pek işime yaramaz. İsteyen varsa güzel bir dürbün.
Bende de var dürbün. Sıkıntı yok da.
That couldn't have ended soon enough. Need to treat this. Feels bad.
Başlayalım mı? Güvenli odaya gir diyor.
Arkadan kükreme geldi.
Nimet veriyor da can vermiyor ki. Arkamıza güvenli oda var beyler. Hemen girebiliriz yani.
Yok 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 yok.
Bence de canlarımız daha fazla gitmeden girelim.
Ne oluyor Alican?
Kanka az önce de biri bana sıktı. 32 canım var ama yapacak bir şey yok.
Kanka 29 canım kaldı. Beni sıktılar. Aa şey gol attı Trabzon.
Ha, 2-2 oldu da. Ha 3-2 olmuş lan.
Ne çıkıyormuş?
3-2 olmuş Trabzon.
Bilmiyorum. Dakika 55 kanka ben göremiyorum.
Vallahi.
Beyler hasarıma bakayım.
Aa 3-2 olmuş.